Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft. Minecraft'ta ne yapacağız? Minecraft'ta yeni bir ev yapmaya çalışacağız. Güzel yapacağız. Ee, ama şeyde olmayacak ya. Aa, e, şeyde olacak. Game Mode birde. Ha, şimdi hatırladım. Game Mode birde yapacağız. Ee, ya Game Mode sıfırda olmaz çünkü. Olacağını da sanmıyorum zaten. Öyle böyle bir iki dakikada Game Mode sıfırda olmaz. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Şu, şu şey mi? Evet. Zürük ne lan? Zürük. Hı, oldu. Tam akşam vakti gelmiş zaman hiçbir şey gözükmüyor. Ay ödüm koptu lan. <gasps> Önüm ay! Sen ne yapıyorsun kız bana? Önünde Creeper, Creeper varmış. K- Creeper ne lan? Konuşamıyorum da bugün. Şimdi şuraya bir yatak yapalım. Yatalım bir Allah'ını seversen. Yat yat. Uyu bir Allah'ını seversen ya. Akşam akşam geziniyoruz biz de dışarıda. Oh ne güzel yattık işte. Oh ne güzel sabah sabah. Sabah sabah uyandım bir de baktım ağacın içindeyim. Çok saçma oldu biliyorum. Tamam. Allah dık. Şimdi ağaç ev mi yapsam yoksa normal bir ev mi? Bence ağaç ev yapalım ya bir kere de. Ya da suyun üstünde de ev yapabilir. Ama yok, ben ağaç ev seçiyorum yine de. Bayağı da güzel ağaçlar varmış. Uzun bir ağaç olsun. Heh, şu güzel. Allah. Hmm. Şimdi.
Ablam saçını sıfıra vuruyorum.
Sen arkadan ne konuşuyorsun? Sessiz ol. Ha, oldu bence. Güzel oldu hatta. Normal güzel oldu. Şimdi şuradan çalı neredeydi ya? Burada olmaz da. Şurada da olabilir. Yok, burada burada. Aman burada. Çalı kardeş. Heh, evet dememiş miydim? Kat. Aynısı galiba ya. Heh, evet. Ay yanlış yere koydum. Hı, hı, hı. Hı. Sen o, o balkaban o, o, orada ne işi var lan? Tövbe. Ay! Kız düşüyordum. Hop bir dik. Şu çalıyı da ay uzun koydum. Çalı uzadı bir anda. Hı? Hı. O domuz kavgası. Dırırı.
Burası çok gereksiz olmuş ya. Tamam, benim hoşuma gitti. <laughs> Ben burada yatarım, kalkarım, uyurum, uyanırım. Kolay hem de. Ha, ne güzel ağaç ev işte. Al sana ağaç ev. Daha ne ağaç ev yapacaksın? He, tek sorun yatak koyulmuyor buraya. Aman burası tahtadan olmak zorunda. Üzgünüm ağaç kardeş. Sana tahta koydum ama. Ama. Şöyle pıt.
İki tahta koysan yeter.
Şuradan şu chest'imizi de alalım. Hı. Fırın her seferinde unutuyorum. Şuraya bir tane fırın da yapalım. Hı. Bu fırın değil. Sen fırın değilsin. Hı, tamam, sen fırınsın. Bence oldu. Bir de crafting yaparsak. Crafting neredeydi lan? Heh, buldum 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 şobe. Ee, illa şunun üstüne koymam gerek benim. Ya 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 koyamıyorum koyamıyorum. Tamam, oldu bence. Ya biraz küçük oldu ama sorun değil ya. Ben yatarım burada işte. Şuradan geçerim, yatarım. Tek sorun şurada. Şöyle alırsak.
Vahşi bir dönemden geçer benim çocuğum.
Şöyle. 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 Heh, tamam, çok güzel bir merdiven yaptık. Al sana merdiven. Daha ne merdiven şey yapacağım. Tamam, o zaman bir tane uçalım. Bir tane uçalım olmadı. Şöyle bir uçalım. Hmm. Ya ağaç ev dediğimizde aklımıza sadece ağaçtan bir ev geliyor ama ben farklı yapıyorum vallahi. Ben aslında genelde ağaç evler tahtadan oluyor ama böyle çalıdan yapmayı daha çok seviyorum. Hem gözükmüyor evim. Kaybetmeyi daha kaybetmek daha kolay oluyor. Hı. Bir tane daha kapatacağım şöyle. Galiba yani. Aynen. Tam yaptım galiba. <gasps> Çok güzel oldu. Run. <sighs> Şimdi şu kapımızı da halledelim. Bu kapı çok şey. Heh, bu olsun. Yok hayır. Bu olmasın. Bu olsun. Tamam. Bekle. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Şöyle şöyle. Şimdi. Bak şimdi. Şimdi şu. Ay selamünaleyküm. Şunları koyacağız. Sonra çıkacağız. Burada duracağız. Burayı kıracağız. Oldu galiba. Tatararey. Demek ki olmuyormuş. O zaman kapının üstüne yapalım. Hı. Pıt pıt. Allah, buraya da kapı koyulmuyor ya Rabbim. Niye hiçbir şey koyulmuyor lan şeyin üstüne? Yani oraya da kapı koymayı beklemiyorsun. Pıt pıt. Şimdi şuraya da bir tane bir tane yosun koyalım buraya. Lan. Yerinde dur. Öldürürüm ha. Şimdi şöyle arkasında şey koyarsak, blok koyarsak daha mantıklı olabilir. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı oldu bu video. He, buraya da blok koyulmuyor. Sıçtık. Şu an ne dediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ağzımdan kaçtı ya, özür dilerim.
Bir daha seni hiç izlemeyecekler.
<laughs> Bir daha seni hiç izlemeyecekler diyor. Ya ağzımdan kaçtı.
O zaman senin suçun, bize ne?
Bir tane videoda gördüğüm için. Hı hı. Hı. Olur evet. Böyle yapabilirim, halledebilirim. Şimdi şöyle çıkalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
En son tatile gittik ya.
Ha. Tamam anlatma anlatma.
<laughs> Orada yokuştan inerken altıma sıçtım.
Gerçekten.
Evet, çünkü yere düştüm. Merak etmeyin, yüzüstü değil, totiş üstü.
Ha. Hı hı.
<laughs>
Bence çok güzel oldu burası.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şu ağaç ev sinirlendirdi beni bayağı. Çok küçük ya, darlandım ben orada.
İyi gidiyor.
Hı, tamam bence oldu. Çok güzel bir dolap oldu buradan. Hayır tabii. C e. Merhaba canım. Ay. Ne oldu lan? Bir tane şey yaptım. Kapıya dokundum, o yüzden oldu. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Şu arkadan bir tane daha mı uzatsam ya? Uzatayım değil mi? Sen gider misin? Videodayım.
Tamam.
Ömür videoda diye bir hatırlatsana. Hadi ya. Koş.
Geldim.
Lan! Allah belamı verdi. Ne oluyor lan?
Çiğ köfteci geldi lan.
Ha tamam, hadi bay bay. Şöyle yaparım. Yerim ben, sakin olsam. Hı hı. Ya şu internet de deli, delirtiyor beni ya.
Ablam üzgün görün.
Hı, oldu bence. Hı, şimdi oldu. Heh, şimdi daha rahat oldu. Oldu.
Oldu. Oldu.
Bir kat daha çıkalım şöyle. Sonra kapatacağım çatıyı. Rahat zıplayabileyim diye.
Poke.
Ne saçmaysa artık. Rahat zıplayabileyim diye ne ya?
Pokemon. Pokemon dünyanın en salak oyunu.
Neden ya? Ben Pokemon seviyorum. Hiç oynamadım ama.
Bak Ömür. Nasıl oldu Cüleka?
Güzel. Hmm, ay hiçbir şey göremiyorum yalnız. Çok karanlık. Ne oldu?
Ya yine Cüleka'ya girdim.
Ödünü kopartma ya insanın. Yine ne oldu?
Saçını mahvettim.
Mal.
Şaka şaka.
Lan. <laughs> Ben senin şakanı.
Babam bizi...
Oh, çağırmıyor, bağırmıyor. Allah delirdim. Daha kapıyı kapat. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar geldim ama akşam olmuş, hemen yatayım şuradan. Ay. Of. Ay sonunda ağaç evi bitirdim ya, yemin ederim. <coughs> Oh, ne oldu lan boğazıma? Ay. Aman bu değil. Tamam, oh. Atladım. Baksana.
Şuraya bir tane de havuz yapalım. Arkadaşlar ben önceden telefon <coughs> telefondan çekiyordum da o hesabım şey yaptı. Sildim. Neden bilmiyorum. Aman şey YouTube'um YouTube sorunu. Ee, içerikler biraz ürkütücüydü. Ben de sildim. Ya annem sildi aslında da. Neyse. <coughs> Annem sokmayalım şimdi. Şşş. Sen ne yapıyorsun yukarıda? <coughs> Yok, boğazımdaki gıcık geçmedi ya. Hı. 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 Sabah duşumuzu da almak için. Hı. Şunu koyalım, şunu da koyalım. Hı, tamam. Yalnız şu kapılar olmasa ağaç ev gözükmüyor ya. Ay. Baksana. Şu kapı ve havuz olmasa şey gözükmüyor. Ama şu taraftan bakarsak, şu taraftan havuzda evde gözükmüyor. <clears throat> Sadece ağaç biraz değişik büyümüş gibi gözüküyor. <clears throat> Korkuyorum. Nerede ha? Aslında burada bir tane şey varmış ya. Şimdi şöyle yaparsak. <laughs> Aklıma çok saçma bir fikir geldi. Ama yapacağım.
Şşş, gelmek yok.
Sessiz ol lan.
Ömür Rose nasıl oldu?
Ay güzel.
Çok süsledim püsledim biliyorum ama.
Onları nereden buldun ki?
Fotoğraf yerinden bir öncekinden aşağı falan gittim, onlardan buldum.
Ha, okey.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
<coughs>
En gıcık kişi. Tabii ki de.
Felix.
Hayır. O kız.
Layla.
Evet. İlk önce. Pisolik. Pisolik anladın herhalde.
Hı hı, pislik. Biliyorum çok uzattım ama. Bayağı uzatmış hakikaten. Buradan atlayabiliyor muyum? Atlarım değil mi ya? Bakalım. Vıy, dış. Yok atlanmıyor. Kaydırak yapalım aslında lan. Yapma yapma. Hı. Kaydırak yapalım mı? Yapalım değil mi ya? Bence oldu ya.
Şunu da atalım.
Ama yok. Biraz da şu tarafı yaparsak.
Hiç olmadı.
Oldu mu?
Aslında bunu Mehmet yapsam.
Şöyle.
Bunu Mehmet yapacağım ya ben.
Koşalım. Bence oldu. Benim hoşuma gitti. Hı hı. Daha uzak ya. Lan ben de diyorum niye blok olmuyor. Aptal durumuna düştüm şu an. <coughs> Ben boğazımdaki gıcık geçme sinir oldum.
Olur tabii. Olursun.
Hı hı. Ay ne yapıyorsun lan? Sesim de değişti tabii. Hı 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 hı. Biraz abarttı mı ya sanki? Yo.
Ablam ne güzel senin hoş yaptım işte.
Hı. Oo daha gideceğiz ya. Bayağı iş var burada.
Arkadaşlar dördüncü sezonda
Senin dördüncü sezonla şimdi.
hmm, ben daha yeni konuşmaya başladım. Mucize Beceri Kara Kedi'de dördüncü sezonu izlemek isterseniz Mucize Beceri Kara Kedi dördüncü sezon yazın. Ne kadar akıllıyım ya. Ay bu ne yaz? Yanlış da yapmayı çok iyi biliyorum. <clears throat> Benden iyi yanlış yapan yok. Son. Bundan sonrasını yapamam. Ay demiştim. Bu ne hız? Cırdık. Lan bir sen eksiktin. <clears throat> Dur la. Kayrak yapıyorum. Kafam kafama inme. Hı. Buradan yapacağım. Çok mantıklı.
Ablam gerizekalılık yapmasanız, bunu çıkarmasanız ayıp oluyor.
Ay. Hakikaten lan. Çok güzel. Dünyanın en uzun kayrağı yerine geç geçmez. Ama buradan kaymak bayağı zevkli olmuş ya. Şurada hadi bir tane de merdiven alalım. <clears throat> Şu. Tamam. Şimdi. Pıt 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 pıt. Şimdi daha güzel kayabiliriz. Şimdi bir garip geldi. Aşağı. Pıt pıt pıt.
Birazdan dil çıkartabileceğim ya ablam.
Bence çok güzel oldu. Tek bir sorun ee, bu kenarlar. Tek sorunumuz. Evet. Şimdi bekleyin. Bunu da halledeceğim. Ama neredeydi ya? O bu değil.
Şimdi kafanı göstereyim.
Ee, heh bu. Çit yaparsam düşmeyiz. beş yüz I Q ben yine yaptım. Ama biraz uğraştırabilir. O yüzden arkadaşlar bu videoyu durdurup başkasının videosuna geçelim yeter.
Beni delirtir.
Ben şunu bir durduracağım arkadaşlar. Yapınca geri döneceğim. Bay bay. Arkadaşlar geri döndüm. Çok üşendim yapmaya yani. Bir de şu çitleri kırıp bir de onu yapmaya <laughs> normal çitleri de şey yaptım. Çitleri de kır, kırmadım normal ya. Çok yoruldum hem. Boynum falan da ağrıdı. Şuradan suyumuzu alıp atalım. İnşallah düzgün olur. <gasps> Wow. Wow. Mükemmel. <gasps> Çok güzel. O zaman bir tane denemeden olur mu? Olmaz. Uy. Uy. Tık. Nasıl geri çıkacağım hiçbir fikrim yok. Yok, yok. Hı, şuradan çıkarız ya. Tık tık. Ay. Allah belamı ya. Şimdi buradan gemiyle inersek daha güzel olur. Buraya bir tane chest koyarız. Şuraya bak. Şimdi izle. Ablacım sakın geçme bak. Şimdi şuraya bir tane chest koyacağız. İçine, içine bunları değil. İçine şey tahta kayık koyacağız. Tahta kayıkları da biraz hmm. Yeter ya bence bu kadar. Şöyle tekrardan alalım. Hı, tamam. Hı, tamam. Şu elimdekilerden de bir kurtulayım artık. Tamam. Şimdi şuradan bir tane kayık alıyorum. Şuraya koyuyorum. Biniyorum hızlıca. Bunu elimden çekiyorum ve kayıyorum. Uhu. Ne kadar zevkli. Cupburks. Bence güzeldi yani, ben sevdim. Kaydırak nerede lan? O dönmüyor.
Hı. Bence kaydırak güzel ama tek bir sorun yani bilmiyorum ya, biraz daha güzel yapabilirmişiz yani. Şimdi şunu bir kapatalım. Ay. Tam kenara düşüyordum. Hmm, daha düz yapabileceğimiz bir şey yok galiba. O zaman kırmızı halısız olur mu? Olmaz. Koşalım, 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 koşalım. Burada da havuzum var. Şunu da atlayayım. Cıpırk. Allah, atlayamadım ya. Ya, ya. Halısız olmadığı için kırmızı halı sermemiz gerek. Oh, ağaç. Ağaca da kırmızı halı gelmiş. Kırmızı. Kırmızı ağaç. Hmm, ay üst üste halı geldi lan. Saçma. Lan. Of, yandım ha. O da çok sıcak değil mi ya? Fanı da üçte açmayaydın. Çok ses gelir arkadan. üçte açma, çok ses gelir. Ha, tamam, bu olur. Arkadan ses geliyorsa arkadaşlar fanı açtık. Çok sıcak çünkü yani Ağustos'un birindeyiz. Ay yandım valla. Çabucak şey yapalım, yaratıklar falan görünmeden. Ben korkudan altıma sıçarım orada. Yani. Yaratıklar, yaratıklar. Aslında ben bir kere zombi, iskelet, creeper bile öldürdüm. Kendisi patladı ama ben bir şey yapmadım. Kendi kendine patladı böyle durup dururken. Ama on, niye onu bilmiyorum. Şöyle kırmızı halıyla da kaplayalım ki gözüksün. Tamam, oldu bence. Ben bunu kırmızı halı sanıyordum lan. Şu halı yerine bir de beyaz halı koyalım ki biraz etraf gözüksün. Ne güzel gözüktü lan. Bayağı güzel gözüktü. Tamam, artık uyuyalım. Lan halı koydum yukarı, dur dur. Onsuz yapamam ben. Allah belamı vermiş. Good morning. Ama birisi de bu tarafa doğru açılsın.
Lan alt tarafı bir, bir kapısın ya hadi. Alt tarafı alt tarafın kapı. Üst tarafın ne onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadar da ağaç ev yaptık, kaydırak yaptık, havuz yaptık. Çok küçük oldu ama neyse. Bayağı bir ah, video çektim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, e, başka yorum atmayı, <laughs> bildirimleri açmayı unutmayın. <gasps> Unuttum lan. Tamam, hoşçakalın. Bay bay. Umay. Bye.
Bye.
Bye.